Arkadaşlar merhaba, Genç Yazılımcı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte sınıflar konusunu daha da iyi pekiştirmemiz için bir proje yapacağız. Hazırsanız derse başlayalım. Şimdi bugün yapacağımız proje e, kendimce çok güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Elimde böyle bir e, proje dokümanı var. Bu doküman laboratuvar, e, üniversitelerde laboratuvarlarda verilen bir egzersiz aslında. İsterseniz yavaştan başlayalım. E, İngilizce yazılmış bir egzersiz ama zaten bilgisayarla uğraşıyorsanız, daha doğrusu bir yazılım mühendisi veya bilgisayar mühendisiyseniz, e, bilgisayarla uğraşan biriyseniz İngilizce bilmeniz şart zaten. Ama çok da İngilizce olmasına şimdilik takılmıyorum. Zaten e, anlatacağım ne olduğunu. Bize burada diyor ki employee isminde bir sınıf oluşturacaksın. Employee bu arada işçi demek. E, ve empDriver isminde bir sınıf oluşturacaksın. Main metodu bu empDriver sınıfının içerisinde olacakmış. Bize burada daha sonra ne demiş? E, employee sınıfı dört tane instance'a sahip. Yani dört tane e, niceliğe sahip. Bunlar name, e, isim, maaş, çalışma saati ve e, işe alım yılı olarak düşünebiliriz bunları. Bu dört özelliğe sahip. Ayrıyetten şu metotlara sahipmiş. Şimdi buradaki ilk metodumuz neymiş? Ee, bir constructor'ımız varmış. Bu constructor dört tane parametre alacakmış. İsim, maaş, e, çalışma saati ve işe alım yılı olarak dört tane parametre alacak bir constructor yazmamızı istiyor. beş tane zaten fonksiyonumuz varmış. Birisi bu. Daha sonra tax metodumuz varmış burada. Tax e, vergi demek. Bize ne diyor? E, eğer maaşı bin liraya veya bin liradan e, düşükse, bin liraya eşit veya düşükse herhangi bir vergi e, vermeyecekmiş. Eğer bin liradan fazlaysa aldığı maaşın yüzde üçünü vergi olarak vermesini istiyor bize. Böyle bir metot yazacağız ve maaşının yüzde üçünü vergi olarak alacağımız bir e, metot oluşturacağız burada. Üçüncü fonksiyonumuz neymiş? Bonus isminde bir metodumuz varmış ve diyormuş ki e, işçinin çalıştığı e, çalışma saatine göre bir bonus hesaplıyormuş. Her saat için artı otuz lira bir bonus hesaplıyormuş. Yani işçi beş saat fazla çalışmışsa saat başına otuz liradan e, bir bonus alacakmış. Daha sonra raise salary metodumuz var. Burada maaşımızı arttırma metodu. Diyor ki bize e, en az on yıl çalıştıysa diyor maaşına yüzde beş zam yapacaksın diyor. yirmi yıldan az çalışmışsa fakat on yıldan fazla çalışmışsa, yani on ile yirmi yıl arasında tecrübesi varsa yüzde on civarında e, maaşını arttıracaksın diyor. Ve on dokuz yıldan fazla çalışmışsa yüzde on beşlik bir zam e, yapacaksın diyor bize. Ve son olarak da toString isminde bir metot istiyor. Şimdi toString metodunu daha önceki derslerde görmedik fakat bu metot e, şöyle düşünebiliriz bunu. Hatırlarsanız biz card sınıfı için bir showInfos metodu yazmıştık. ShowInfo metodunun neredeyse birebir aynısı diyebiliriz buraya. İçindeki özellikleri gösteren, yani o objenin sahip olduğu özellikleri gösteren metoda toString metodu diyoruz biz Java üzerinde. E, bu metodu yazmamızı istiyor.
Burada örneğini vermiş. Ee, onun dışında çok anlatmam gereken bir şey var mı diye düşünüyorum şurada. Ee, ismi, maaşı, çalışma saatini ve işe alım yılını e, kullanıcı girecekmiş. Okey. Daha sonra bu girilen verilerle bir e, employee objesi üreteceğiz. Falan filan. Tamam. Bu, buradan sonrasında kendimiz zaten hallederiz. Gelin e, I D E'mize dönelim ve sınıflarımızı açmaya başlayalım. Öncelikle employee isminde bir sınıf açıyorum. Biraz büyüteyim yazıyı. Ve daha sonra empdriver isminde e, main fonksiyonumun olduğu sınıfı açtım. Main fonksiyonumuzu yazarak başlayalım e, kodlamaya. Şimdi kullanıcımız e, veri girecek. O yüzden scanner sınıfını kullanmamız lazım. Scanner scan eşittir new scanner diyerek system nokta in diyerek de e, gerekli parametreyi vererek objemizi ürettik. Şimdi kullanıcı bir isim girecek, değil mi? O yüzden ekrana e, isim giriniz diyorum. Enter name dedik. Burada e, hatta print line değil de print olsun, yanına direkt yazsın. Burada scan nokta e, öncelikle şeylerimizi oluşturalım ama int name olsun. E, pardon string name olsun, integer ne ya? String name olsun, int e, nelerimiz vardı? Ödev şeyine bir daha dönelim. Name, salary, work hours, hire. Tamamdır. Integer salary, int work hours ve son olarak da int hire year. dört tane özellik alacağız kullanıcıdan. Şimdi gelin bu özellikleri almaya başlayalım. Name eşittir scan nokta next line diyerek kullanıcıdan ismimizi aldık. Daha sonra ne diyoruz? İsmimizi girdik. Ee, ne isteyeceğiz kullanıcıdan? Salary'yi isteyeceğiz. Enter salary diyerek kullanıcıdan salary'yi istiyorum. Salary eşittir scan nokta next, e, next int diyerek alıyoruz kullanıcıdan. Şunu kopyalıyorum komple. Enter work hours e, diyoruz. Work hour diyoruz. Ve kullanıcı burada work hours'u giriyor. Ve son olarak da hire year'ı isteyeceğiz. Enter hire year diyoruz ve kullanıcı burada hire year'ı girecek. Kullanıcıdan dört tane şu anda e, bilgi aldım. Ve bu bilgileri kullanarak bir e, employee nesnesi üreteceğim. Şimdi employee sınıfıma dönüyorum. Burada öncelikle bir constructor yazmamız lazım ama ondan önce e, şeyleri tanımlamamız lazım, özelliklerini. Şunları direkt kopyalıyorum şuradan.
Buraya yapıştırıyorum. Üreteceğimiz employee'nin bu özellikleri olacağını zaten biliyoruz. Şimdi bir constructor yazacağız, değil mi? Arkadaşlar, kullandığımız I D E'de şöyle bir özellik var. Eğer ben buraya sağ tıklayıp generate dersem, buradan da constructor'ı seçersem, bakın bana böyle bir ekran açıldı burada. Bütün özellikleri seçiyorum burada. Şu girdiğim dört tane instance'ı bana gösteriyor. E, field'ı gösteriyor. OK diyorum. Bakın bana otomatik olarak bir constructor yazdı. Bunu kendim yazmama e, gerek kalmadı. Name'imizi aldı, salary aldı, work hour aldı, hire year aldı ve bunları otomatik olarak atadı. Constructor'ımızı yazdık. Artık bu sınıftan bir obje üretebiliriz. Dönüyorum e, dokümana. Burada diyor ki bize alacak constructor. Tamam, bunu yaptık. Şimdi tax metodu istiyor bizden. Ne diyor? E, maaş eğer bin liradan düşükse yüzde üç e, vergi ödeyecekmiş. Şimdi public bir fonksiyon yazacağız tax diye. Public integer tax diyorum. Ve buraya e, parantezlerimi açıyorum. Şimdi bunun içerisine e, ne diyordu bize? Eğer maaşı bin liradan düşükse e, vergi vermeyecek, bin liradan yüksekse. If yani kullanıcının e, employee'nin maaşı this nokta salary büyük eşittir bin dersek, bin liradan büyük olduğu durumda artık bu eleman vergi vermeye e, hazırdır. Ne diyeceğiz? This nokta salary çarpı üç, yüzde üçü diyordu. Şunu parantez içine alıyorum. yüzde üçünü vergi olarak verecek, bölü yüz. Şu anda e, maaşının yüzde üçünü hesapladık. Eğer bin liradan fazlaysa e, bu yüzde üçü ne yapacaktık? Vergi olarak verecektik. Burada nasıl bir şey yapabiliriz? Maaşından eksiltebiliriz mesela bunu. E, this nokta salary eşittir this nokta salary eksi eşittir diyeceğiz. This nokta salary çarpı üç bölü yüz. Noktalı virgülümü de koyayım. Tamam, maaşı bin liradan büyük veya eşitse, e, hatta büyükse, büyük eşit olmayacaktı galiba. Evet, büyükse e, yüzde üçünü vergi olarak şu anda veriyor. Maaşından bu paranın yüzde üçü eksiliyor. Değilse ne olacak? Herhangi bir işlem yapılmayacak burada. E, ne yapabiliriz bunun sonucunda? Bir şey yapmamıza gerek yok. Hatta buraya integer değil void olarak tanımlayabiliriz. Çünkü vergi e, herhangi bir şey döndürmesine gerek yok burada. Void tanımladık. Eğer maaşımız binden fazlaysa yüzde üçünü vergi olarak alıyoruz. Bu fonksiyonumuzu da yazdık. Tax fonksiyonunu yazdık. Ne yapıyoruz burada? Bonus isminde bir fonksiyon yazacağız. Diyor ki bize çalıştığı ek saate göre saat başına otuz lira fazladan ücret almasını istiyoruz. Şimdi bizim e, belirli bir saatimizin olması lazım. Günlük sekiz saat çalıştığını varsayarak e, bu fonksiyonu yazacağım. Diyorum ki burada public e, fonksiyonu, fonksiyonumuzun ismi bonustu. E, public void bonus diyorum. Parantezlerimi açıp kapattım.
Şu T'yi de küçülteyim hatta. Adettir böyle ilk e, kelimenin harfi küçük yazılır, baş harfi. Eğer iki kelimenin birleşimi ise o büyük yazılır. E, bonus dedim burada. Ne yapacağım? Elemanın bize work hour'u lazım değil mi? If this nokta work hour büyüktür sekizdense ne yapacağız? Öncelikle bu elemanın çalışma saatinden sekizi çıkarmamız lazım. Yeni bir burada e, bonus üretebilirim. Int bonus diyorum öncelikle. Eşittir this nokta work hours eksi sekiz. Şu an neyi bulduk? Elemanın çalışma saatini bulduk değil mi? Şunu parantez içerisine alıyorum. Çarpı otuz liraydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet, saat başına otuz lira. Çarpı otuz diyerek burada saat başına e, örneğin on saat çalışıyor eleman, e, sekiz saatten fazla olduğu için iki çarpı otuzdan altmış liralık bir bonus hesaplıyoruz burada. Ve daha sonra adamın maaşına bunu e, ekleyelim. Ne yapacağız burada? This nokta e, salary artı eşittir bonus diyerek bonus adamın maaşını ekliyorum. Bize başka bir e, fonksiyon daha söylemişti. Raise salary metodu söylemişti, evet. Adamın diyor ki e, on yıldan az çalışıyorsa yüzde beşlik şey yap. Tamam. Şimdi bir raise salary metodu yazalım. Public void raise salary. Parantezlerimi açtım. Şunu düzel, düzgün yapabilirsem. Evet, açtık burayı. Şimdi adamın bize çalışma yılı lazım değil mi? Bizim güncel yılımız iki bin yirmi bire göre e, ele alalım bunu. Nasıl yapacağız? If this nokta e, hire year, yani adam iki bin onda işe girdiyse mesela e, öyle yapalım. Hatta en başına bunun iki bin yirmi bir eksi this nokta hire year büyük ya da eşitse, e, eşitlik var mıydı acaba soruda? Hemen kontrol ediyorum. Less than on year diyor. Eşitlik yoktu, kaldırıyorum. Büyüktür on sa ne olacak? Bize yüzde beşlik bir zam yapılacak değil mi? Tekrardan kontrol edeceğim burayı. yüzde beşlik bir zam istiyor. Ne yapacağız burada? This nokta salary e, eşittir this nokta salary çarpı beş, parantez içerisinde alalım burayı, çarpı beş bölü yüz diyorum. Yani yüzde beşlik bir ekleme yapacağız. Şuraya artımızı koyalım. Bu salary'e yüzde beşlik bir ekleme yaptık. Şimdi burada bir bug var. Birazdan bunu düzelteceğiz. Şimdi burayı direkt kopyalıyorum. on yıldan büyükse ve yirmi yıldan küçükse iki bin yirmi bir eksi e, this nokta hire year büyüktür on sa ve iki bin yirmi bir eksi e, this nokta Hire year. Ne diyordu bize şartımızda? Tekrardan orayı bir kontrol edeceğim. yirmi ile on yıl arasında çalışmışsa diyor yani. Büyüktür ondansa ve küçüktür yirmidense diyorum buraya. Yani on ile yirmi yıl arasında çalışmışsa ne diyoruz? Bu arada şurada bir hata fark ettim. Burası less than on olacak. Ee, onu düzeltelim şimdilik. on yıldan büyükse ve yirmi yıldan küçükse ne yapacağız? yüzde ondu galiba. Tekrardan kontrol ediyorum. Evet, yüzde onluk bir bonus burada şey yapacağız. beş yerine buraya on yazıyorum. Şunları da else if yapalım hatta. Ve en sona da else if diyorum. Hatta direkt yapıştırayım şurayı. Buraya bir kopyalayabilirsem kopyaladım, yapıştırıyorum. Ne diyor bize? yirmiden büyükse diyordu galiba en sonunda. on dokuzdan büyükse okey. Büyüktür. Şurayı komple siliyorum. on dokuzsa yüzde yirmilik bir bonustu galiba veya on beş miydi acaba? Kontrol edelim. yüzde on beşmiş. This nokta salary çarpı on beş bölü yüz diyerek e, yeni maaşını güncelliyoruz burada. Şu anda herhangi bir sıkıntı olmaması lazım. Az önce bahsettiğim bug da e, şurayla alakalıydı. Ben bunu büyüktür on olarak yorumladığım için o anda e, ondan büyük olduğu zaman burası çalışıyordu. Fakat on beş olduğunu farz edelim. Burasının da on üç olduğunu farz edelim. on üçken de burası çalışır, on beşken de burası çalışır. Şuraya geçmeyecekti program. Ee, onun bir bug'ı olduğunu orada söylemiştim. Fakat küçüktür yapınca bu sıkıntı ortadan kalktı. ondan küçük olduğu her durumda burası çalışıyor. on ile yirmi arasında burası çalışıyor. on dokuzdan büyük olduğu durumda burası çalışıyor. Ee, başka bir şey yapmamıza burada gerek yok sanırım. Maaşını güncelliyoruz ve son olarak toString metodu istiyor bizden. Gelin toString metodunu yazalım. Hatta bunu yazmamıza gerek yok. Size bir kısa yol göstereyim. Ben yine buradan generate diyerek e, toString metodu burada olması lazım. Evet, toString diyorum. Bütün özellikleri seçili. OK diyorum. Bakın bana otomatikman böyle bir e, metot yazdı. Gördüğünüz gibi bir override işlemi var burada. Bunu daha öğrenmedik. O yüzden şimdilik kurcalamayın. Kafanız karışmasın bunu. E, toString metodunu otomatik olarak oluşturdu bize. Biz bu metodu çağırdığımızda employee'nin işte name'i, salary'si, work hours'ı, hire year'ı bize bastırılacak ekrana. Şu anda employee sınıfını yazmayı bitirdiğimizi düşünüyorum. Bir gelin testlerimizi yapmaya başlayalım. Kullanıcıdan bilgileri almıştık. Şimdi bir employee oluşturma zamanı. Sınıfımızın ismini yazıyorum. Employee. Ne yazacağım buraya? Ee, employee bir yazayım. Eşittir new employee diyorum. Şimdi parantez içerisinde bizden name istiyor. Name değişkenini gönderiyorum. Salary değişkenini gönderiyorum. Work hour değişkenini gönderiyorum ve hire year değişkenini gönderiyorum. Nokta virgülümüzü koyalım. Daha sonra gelin bu fonksiyonları test etmeye başlayalım. Employee bir nokta e, öncelikle toString'i çağırmak istiyorum. Employee bir nokta toString'i çağırıyorum burada. Bunu çağırdığımız zaman bir return değerine sahip olduğu için sout içerisinde çağırırsam ben bunu return değerinden dönen string'i burada bastırmış e, bastırma şansına sahip olabilirim. Şu anda sıkıntı vermedi. Demin yazdığımızda warning vermişti. E, bunu bastırdık. Şu anki bu employee'nin ilk hali.
Daha sonra employee bir nokta ben burada e, raise salary dersem maaşını yükseltiriz bu elemanın. Tekrardan employee'nin bilgilerini bastıracağım altında. Daha sonra employee bir nokta e, ne diyorum? Tax diyerek vergisini ödemesini sağlayabiliriz. Tekrardan employee birin bilgilerini bastıracağım. Daha sonra employee bir nokta e, bonus diyerek adama bir e, bonus, fazla çalıştığı saatler için bir bonus ücret veriyoruz. Ve tekrardan employee birin e, bilgilerini bastırıyorum. Employee bir nokta başka bir şey kaldı mı kullanmadığımız? Galiba kalmadı. Burada raise salary'yi kullandık, tax'i kullandık, bonusu kullandık, e, toString'i kullandık. Bir tane daha olması lazım. Hangisini kaçırıyorum gözden? Ha, diğeri constructor'mış zaten. Tamam, hepsini kullandık şu anda. Son olarak bastırdık bilgilerini ve bunun dışında yapmamız gereken bir şey yok. Gelin bir programı çalıştıralım. Nasıl bir şey yazdık? Bana ne diyor? Enter name. Kendi ismimi kullanacağım şu anda. Ayberk diyorum. Maaş diyor. Ee, beş bin yazalım şimdilik. Çalışma saati diyor. Günlük on saat yazıyorum. Ve e, işe başlama yılı diyor. bin dokuz yüz doksan yazmak istiyorum şimdilik. Enter'a bastım. Evet, gördüğünüz gibi öncelikle bize e, toString metodumuz çalıştı. İlk girdiğimiz bilgilere göre bizden istedi. Burada employee birimiz oluşturuldu ve toString metodu çağrıldı. Daha sonra ne yaptık biz burada? Employee birin e, maaşını yükselttik. Maaş yükseltme fonksiyonumuz nasıl çalışıyordu burada? Raise salary'e hemen bir gelebilirsem. Ne diyorduk? on yıldan küçükse burası, on ile yirmi yıl arasıysa burası, yirmi yıldan büyükse burası. bin dokuz yüz doksan e, on dokuzdan büyük olduğu için, yani iki bin yirmi birden bin dokuz yüz doksanı çıkardığımızda cevap on dokuzdan büyük olduğu için maaşıma yüzde on beş bir zam yapıldı ve beş bin iken maaşım beş binin yüzde on beşi yedi yüz elli olduğu için yeni maaşım beş bin yedi yüz elli olarak gördüğünüz gibi güncellendi burada. Tekrardan main, main fonksiyonuma geliyorum. Burada raise salary metodumuzun düzgün çalıştığını gördük. Ee, employee bir nokta tax diyor. Bakalım ne kadar ödemişiz tax'i burada. beş bin yedi yüz elliden beş bin beş yüz yetmiş sekize düşmüş. Tax fonksiyonumuza hemen bir gidelim. Gördüğünüz gibi burada maaşımız binden yüksekse bir e, vergi alıyordu bizden. Hatta ben buraya şöyle bir şey yapabilirim. E, bir parant, e, bir print satırının içerisinde e, your tax diyerek iki nokta üst üste de koyalım. Artı dedim. Şunu bir şuraya e, yapıştırayım. Ne kadar vergi ödediğimiz de burada gözüksün. Tekrardan çalıştırıyorum. Bilgilere tekrardan girmemiz gerekecek. Ayberk maaş beş bin, work hour on, hire year bin dokuz yüz doksan.
Gördüğünüz gibi en son maaşımız yükseltilmişti. Ödeyeceğim tax burada yüz yetmiş iki liraymış maaşıma göre. Maaşımdan yüz yetmiş iki lira düştüğünde bu kadar param kalıyor. Ve e, daha sonra main fonksiyonumuza gelelim. Bonus hesaplatıyoruz çalışma saatimize göre. Ben on saat yazmıştım. Ee, eğer sekizden yüksekse saat başına otuz lira alacaktık. altmış lira gelmesi lazım bize. Burada hesapladığımızda gördüğünüz gibi altmış lira eklenmiş. beş bin beş yüz yetmiş sekize altmış lira eklendiği zaman beş bin altı yüz otuz sekiz yaptığını gördük burada. Ee, bonus metodumuz da düzgün bir şekilde çalışıyor. Bize e, egzersiz burada belgemizde e, verilen başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, kaçırdığımız sadece şunları yazmadık. İşte name, Kemal, salary, bilmem ne, hire date. Ha, tax'i, bonusu, raise salary hepsini tek tek yazdırmamızı istiyor. Peki yazdıralım hepsini tek tek. Bunu nasıl yapabiliriz? Direkt to string'i hatta güncelleyebiliriz. Ee, şöyle yapalım. Ben bunu public void'e çevireceğim. Şunun override'ını kaldıralım. Public void diyorum. Direkt belgedeki bizden istenen neyse onun gibi bir şey yazalım. Şurayı bir sileceğim. Hata var mı şu anda? Hatamız nerede? Göremiyorum. Ha, toString ismini kullandığımız için sıkıntı çıkarıyor bize. Ben buna yine ee, şöyle show info yapalım ismini. Show info yaptım. Direkt bu arada toString olarak da kalabilirdi. Yeniden dönüş tipini string yapardık. İçeriği güncellerdik. Fakat e, böyle yan yan verdiği için böyle kullanmak istemedim. Şimdi düzenlemektense sıfırdan yazmak daha iyi olacaktır. Burada örnekte olduğu gibi şu şekilde bir çıktı isteyeceğiz elemandan. Öncelikle nasıl yapalım? Sout diyelim. Name iki nokta üst üste artı this nokta name diyorum. Başka ne yazmış adam orada? Salary, work hours, hire date. Bunları kopyalayayım. Salary, this nokta salary, work hours, this nokta work hours ve son olarak da hire date. Hire date, this nokta hire year. Bunları yazdık. Daha sonra tax'ini, bonusunu, raise of salary falan filan hepsini bunları bastırmamızı istiyor. Ee, bunu nasıl yapabiliriz? Direkt burada tax fonksiyonunu çağırabilirim. Ee, this nokta tax dediğimiz zaman tax fonksiyonu show info'nun içerisinde çağrılacaktır. Your tax e, şeklinde zaten bize ekrana bastıracak burada. Bonusumuz var, raise of salary var. Hemen this nokta bonus diyerek çağırıyorum aynı fonksiyonu. Bonusumuz buradaydı. Ee, bonusu ekrana bastıralım bu hesaplandıktan sonra. Sout bonus iki nokta üstte dedim. Artıyı koydum. Bonus diyorum. Bonusumuzu da bastırdık. Raise of salary'miz var. Ee, this nokta raise of salary diyerek Raise salary diyerek fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Ve burada e, bunu bastırmak istiyorum. Sout diyorum. Şunu şöyle kopyalayıp şuradan buraya koyarsam bunu bastıracaktır. Ve bunu bütün e, koşullarımızı eklersek sıkıntı olmayacaktır. Şu on olacak, şu da on beş olacak. Bunları da ekledik. Daha sonra başka neyimiz vardı? Salary with tax and bonus iki bin doksan vesaire, tamam. Bundan sonrakileri de bu şekilde bastırmış. Fakat zaten biz ee, bunu mesela raise salary fonksiyonunu çağırdığımızda burada güncellediğimiz için zaten anlık olarak güncelleniyor şu fonksiyonları çağırdığımız zaman. Son olarak e, sout diyerek buraya last salary şeklinde bastırabiliriz. Artı diyorum, this nokta salary şeklinde bastırdık. Son halinde görmüş olacağız. Şimdi yeniden main metoduma dönüyorum. Bu kadar şey yazmamıza artık gerek yok. Constructor'ımız kalsın. Şunları sildim. Ne yazacağım buraya? Employee bir nokta showInfo yazsam yeterli zaten. ShowInfo metodu kendi içerisinde diğer fonksiyonları da çağıracak ve bize e, kullanıcının bilgilerinin son halini verecektir. Çalıştırıyorum bakalım fonksiyonu. Enter name. Ayberk diyorum. Enter salary beş bin diyorum. Work hour on diyorum ve hire year bin dokuz yüz doksan diyorum. Bakın bize şimdi cevaplar döndü. Name'imiz Ayberk, salary'miz beş bin, work hour on, hire date bin dokuz yüz doksan, ödeyeceğimiz vergi yüz elli, bonusumuz altmış. Şurada yedi yüz otuz altı e, niye yazmış acaba, ona bir bakalım. Bonusumuz bu. Raise salary'de e, bir sıkıntı var galiba. Evet. Buraya şey yazmayı unutmuşuz. E, raise salary diyorum buraya. İki nokta üst üste koydum. Tırnağı kapattım. Artıyı koydum. Şöyle. Başlarına şunları yazmayı unuttuğumuz için böyle bir sıkıntı aldık. Şuraya da yapıştırıyorum. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Ayberk beş bin, work hour on ve hire date bin dokuz yüz doksan. Tekrardan bakalım. İsmimiz Ayberk, salary beş bin, on, bin dokuz yüz doksan. Ödeyeceğimiz tax yüzde üçü beş binin yüz elli liraymış. Bonusumuz altmış lira. Ee, aldığımız zam burada yedi yüz otuz altı lira olarak gözüküyor. Ee, beş binin yüzde on beşi yedi yüz otuz altı lira mı diye bir hemen kontrol edelim. Hesap makinesini bir açacağım burada. Ondan bir emin olamadım. beş bin çarpı e, on beş bölü yüz diyorum. yedi yüz elli liraymış, evet. Fakat evet, hatayı şimdi burada fark ettim. Ee, biz burada beş binin yüzde on beşinin yedi yüz elli lira olduğunu gördük. Fakat burada şöyle şeyler dönmüştü. Gördüğünüz gibi yüz elli lira bir vergi kesilmişti. Daha sonra altmış lira bir bonus eklenmişti. Yani toplamda doksan lira bir kesintimiz oluyordu. Biz bunu beş binden doksana çıkarıp beş bin eksi doksan dersek ve bu çıkan parayı da çarpı on beş bölü yüz dersek yedi yüz otuz altı buçuk lira olarak gördüğünüz gibi, e, aldığımız raise salary'yi bulmuş olduk. Biraz önce bunu, e, kafama takıldı. Normalde beş binin yüzde on beşinin böyle bir sayı olmaması lazım diye denemek istedim burada. Ve yedi yüz otuz altıyı gördüğümde yaklaşık bir, birkaç dakikadır neden bunun sebep olduğunu düşünüyordum. Şimdi bu şekilde bulmuş olduk. E, çünkü biz burada employee sınıfımızın içerisinde önce tax'i hesaplıyoruz, bonus hesaplıyoruz, en son raise salary hesapladığımız için böyle bir sıkıntı olmuştu. Program düzgün çalışıyor, sıkıntısı yok. Biz bunları önce yaptığımız için burada küsuratlı bir rakam aldık. Ve son maaşımızı da burada beş bin yerine beş bin altı yüz kırk altı olarak güncelledik. Bizden istenen dokümanla birebir aynı sonucu burada, e, vermiş olduk. Yap, e, yapmamız gereken başka bir şey kaldığını düşünmüyorum burada. Umarım güzel bir örnek olmuştur. E, bu kaynak kodları da bu arada ben tutuyorum. Derslerin altında, e, böyle kaynak kod olarak bulabilirsiniz bunları. Bu videoluk bu kadar olsun. Çok güzel bir soru çözdük burada. Bundan sonraki videolarımızda da Object Oriented programlamaya devam edeceğiz. Eğer video boyunca anlamadığınız bir yer olduysa veya kafanızı karıştıran bir kısım olduysa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan da bana sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.